Evet arkadaşlar, bugün bir Toyota'mızı gösteriyoruz. Otomatik Japon arabasıdır arkadaşlar. Benzinli, hiç LPG takılmamış. 1.4 2015 model. Etiketi, fiyatı burada. Hasar kaydı, hepsi cam tavanlıdır bu aracımız. Bu araçlar tam bayan arabasıdır arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmuyoruz. Bizden gelenlere de indirim yapacaklar. Araç çok güzel. Şimdi dipnot geçiyorum. İçini de gösteriyorum arkadaşlar. Size bayanlara gelsin bu araç. Ekranı, ekranı, yokuş desteği, hız sabitlemesi hepsi vardır. Yani şimdi arkasını da göstereceğim arkadaşlar. Takipçilerimiz. Bak arkası da böyledir. Kibardır. Park sensörü hepsi vardır. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bizden gelenlere indirim yapacaklar. Yer nerede? Rami Açık Oto Pazarı'nda.